Bu bölümde CSS konusuna giriş yapacağız. Yani stil, biçem konusu. Önce stil nedir onu gösteren bir örnek yapacağım. Bir HTML belgesi oluşturalım. İçine gövde koyuyorum. CSS anlamak için tabii ki HTML bilmek gerekiyor. Burada bir tane P paragraf koyuyorum. Nasıl? Biçem. Style içeren bir paragraftır. Daha paragraf gibi gözüksün diye böyle nasıl olsa yeni satırları çok kale almıyor. Böyle de yapabilirim. Ama böyle de bırakabilirim. Önemli değil yani. Ama ben daha rahat kaç tane koyduğumu göreyim diye. Ben bir paragraf oluşturdum. Böyle de bırakabilirim. Bakalım şu anda nasıl gözüküyor. Burayı küçültürsek de böyle. Niye bu renk gözüktü? Niye siyah? Niye bu fontta gözüktü? Bu. Çünkü öyle. Öyle kabul etmişler. Ben bunu değiştirmek istiyorum. Nasıl yapacağım? Bunun için yollardan bir tanesi HTML'deki style etiket. Buraya bir sürü seçenek geldi. İşte rengini, işte fontunu, birçok özelliği değiştirebiliyoruz. Bunların ama CSS style biçem demek. Yani sadece biçemini, stilini değiştirebiliyorsun. Yani bütün yapıyı değiştirmiyoruz. Ana yapı aynı, görünüşünü değiştiriyoruz. En çok kullanabileceğim şey color. Burada hazır renkler var. Biz burada blue diyelim. Red diyelim, daha iyi belli olsun. Şimdi bakalım red oldu mu? Ben bunu yenile diyorum. Daha rahat gözüksün diye büyüteceğim. Görüldüğü gibi kırmızı oldu. İşte biz buna biçem verdik. Stil verdik. Nokta virgül deyip başka bir şey daha yapabiliriz. Mesela font size. Pınar boyu. Font işte yazının bir şekli demek. Pınar diye Türkçesini verdik. Buna mesela 12 punto diyelim.
Ben burada yapınca çok anlaşılmayacak çünkü ben kendim büyüttüm puntoyu. Ama zaten default'u da ona yakın bir şeydir. Ben bunu 20 yapayım. Evet, büyüdü görüldü. Varsayılana çektiğimde de hala. İşte ne oldu? Stil vermiş olduk. İşte bundan sonrası burada neler girebiliriz? Onların öğrenilmesi demek. Biz genelde bunları anlatmıyoruz zaten. Gelin hani yeri geldikçe öğrenin. Ama önemli olan, kavramsal olarak zor olan kısımlarını anlatıyoruz. Hepsini anlatmıyoruz. Ama burada bir sorun var. Şimdi biz burada bunu yaptık. Bir tane daha paragraf yaptık diyelim. Buraya da ikinci paragraf diyelim. Şimdi ben bunu yine kopyalamak zorundayım. Bakalım ne oldu? Bir tane daha yapayım. Bu da üçüncü olsun. Kaydet. Evet. Şimdi konu şu. Burada red'i ben blue yapmak istesem hepsinin blue olmasını istiyorum. Ama gitti sadece bu oldu. Burada öyle bir sorun var. Bütün paragrafların blue olmasını bekliyorum. Bunu nasıl sağlayacağız? İşte bunun için diyorlar ki style diye bir etiket yap. Sonra hangi öğenin stilini vermek istiyorsan onu yaz. Sonra kıvırcık ayraçlar aç. İşte burada yazdıklarını buraya ver. Bir daha burada her birine tek tek biçem verme. Verirsen de olur, ezersin ama vermek zorunda değilsin. Şimdi ne bekliyorum? Buradaki biçimin hepsini etkilemesini bekliyorum. Görüldüğü gibi üçü de mavi oldu. Az önceki style öz niteliğiydi, attribute'tü. Bu seferki de style öğesi. Yukarıda koyuyoruz. Ama hani doğru yer head'e koymak. Tanıdı yanlış yaptığımız halde affedecek. Affet. HTML çok katı değildir. Böyle yapalım. Bakalım bu doğru mu? Aynı sonucu bekliyoruz. Daha sonradan başka bir şey de getirebilirim. Mesela green. Dark green olsun.
Görüldüğü gibi o da oldu. İşte 30'a çekmek istiyorum. Daha da büyütmek istiyorum. Büyüdü. Bu biçimin ikinci yapılışı. Ancak bu da doğru değil. Yapabilirsiniz ama bu da doğru değil. Çünkü benim bir tane sayfam yok ki. 100 tane sayfam olsa ne olacak? Her birinde mi tek tek mi söyleyeceğim? İşte öyle. O yüzden öyle yapmıyoruz. Bunun yerine bir dosyaya koyuyoruz. Oradan kullanıyoruz. Şimdi öyle bir dosya yapacağım. New file diyeceğim. Buna style CSS gibi adlar verilir. Herhangi bir zorlama yok. Tema anlamına bir şey yazayım. Bu stilimi buradan alıp buraya koyuyorum. Burası daha fazla stil için şey anladı ortam geliştirme çevresi, yani VS Code. Siz hangisini kullanıyorsanız onun için de geçerli. Artık burada kullanmayalım. Ama sorun şu, ben o dosyaya bir başvuru yapmam lazım. Yani onu burada kullandığımı söylemem lazım. Hatta bütün HTML'lerde onu söylemem lazım. Bunun için aslında şöyle bir şey yapabilirlerdi. Style, SRC gibi bir şey yapabilirlerdi ama HTML çok simetrik, bakışık gitmiyor. Yani bir öğeyi yapanlar başka türlü yapmışlar, öbürünü yapanlar başka türlü yapmışlar. Bunu da şöyle düşünmüşler. Demişler ki birçok dosya var. Bu sadece onlardan bir tanesi. Ona normal href yazıp anladı. Böyle yapalım. Böyle deneyeceğim. Çalışacak mı? Çalışmadı. Bulamadı mı? Şimdi ne ilişkisi olduğunu söylemem lazım. Text CSS türünü söylemem lazım. Bunu da söyleyeyim. Bir şey daha istiyor. Rel. Bu da çalışmazsa benim yazışımda bir sorun var. Şimdi deniyorum. Gördüğü gibi çalıştı. Yani bunları istiyor. Diyor ki nereden yükleyeyim? Dosyayı söyle. Bunun türü nedir?
İlişki nedir? Yani link koydun ama neyin linki bu? Bu style sheet yüklüyorum diyorsun. Bunların bir kısmını yapmasak olabilir. Bazılarını affedebilir. Ama yapıyoruz genelde. Yani şuradan çıkartabilir falan diye. Ama bu haliyle buna da ayrı bir satır koymuyoruz genelde. Şöyle yapıyoruz. Artık CSS dosyalı içeriğimizi buraya koyacağız. İşte burada neler varsa böyle oldukça geniş. Yani bunları tek tek bilmeye imkan yok. Ezberleyemezsiniz sistemi. Ama yapa yapa öğreniyorsunuz. Tahminlerinizden de çıkıyor. Bir süre sonra mantığını anlıyorsunuz. Yoksa soruyorsunuz. Sen Türkçe sor ya da İngilizce sor. Onlar doğru cevabını verir. Yani arama motorlarında ya da yapay zeka araçları yapar. Ancak CSS çok da kolay değil. Öğrenmesi kolay ama tam olarak istediğini yapması o kadar da kolay olmuyor. O yüzden ayrı bir alan yani. Ama temel özellik böyle. Bu şekilde style yani CSS'in en temel konusunu işlemiş olduk.